Arkadaşlar selamun aleyküm. Hepinize hayırlı günler. Yeni yılınız kutlu olsun ilk öncelikle. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı yıllar diliyorum. Umarım herkes arılarını güzel bir şekilde kışı çıkartır ve baharın güzel, güçlü kolonileri elde eder. Arkadaşlar bu arılık başka bir yer. Şimdi yine kendi arılığım ama arımı ikiye böldüm arkadaşlar. Şimdi diğer videolarımı attım. İlk başta baharın video yüklemiş olduğum bir tarla kenarı vardı. Yine oraya koydum. 60 kovanım orada. 35 kovan aralığında da burada var işte. Şimdi arkadaşlar konumuza gelecek olursak video yükleyemedim arkadaşlar. Çünkü işlerimin yoğunluğundan dolayısıyla bir de şöyle bir şey, yıl boyu yoruluyoruz. Yıl boyu yorgunluktan sonra biraz arıyı artık bala aldık. Bala aldıktan sonra varo mücadelemizi yapıp daha sonra arılarımızı kışlasın diye aldırabildiğimiz şekilde belli bölgelere indirdik arılarımızı. Durumda da kendimiz yorulduğumuz için biraz arkadaşlar işte kanala video yükleyemedim. Çok fazla ilgilenemedim yani. O yüzden ama artık şimdiden sonra yine geçen yılın Mart ayından başlayıp aşağı yukarı Ağustos ayına kadar götürdüğüm dönem gibi yine video yüklemelerimize başlayacağız. Bu arılarımız şimdi arkadaşlar ikişer çıta, üçer çıta, dörder çıta o aralıkta arılar. Bunlar zayıf arılar açıkçası. Zayıf olmasının kastı ana arıların verimsizliğinden değil arkadaşlar. Ben bunu Temmuz'a bölmüştüm ve bu arılara hiçbir şekilde destek vermedim. Diğer dolu kovanlarımda bala gittim. Bunlar işte üçer dörder çıta aralığındaydı. Şimdi artık içerisinde bir 10 tane ana kovan var. Onları bala götürmedim. Çünkü gittiğim yerde yerim almadı. Oraya yer almadığı için bunlar sahilde kalmak zorunda kaldı. O arılardan şimdi biraz petek kısacağız arkadaşlar. Azaltacağız peteklerini. Yani şöyle bir arılarımızın durumuna bakalım. Ben şuradan bakarak geldim. Yeni başladım daha. Sizinle de bir video çekeyim dedim. Paylaşayım dedim. Bundan sonra biraz daha kanala fazla video yüklemeye çalışacağım. Takipte kalın. Bu yeni videolarda neler olacak? Bu yeni videolarda işte arıların sıkıştırılması, Şubat ayının başlarında arıyı nasıl besleyeceğiz? Ritimli bir şekilde beslemeler. Daha sonra arılara petek verme, hızlı bir şekilde arıyı çoğaltma hakkında güzel güzel videolar gelecek arkadaşlar. Kanalımızı takipte kalmayı unutmayın. Yani zaten izleyen arkadaşlar az buçuk biliyor ama yeni izlemeye başlayan arkadaşlara da Anlatayım istedim. Şimdi arkadaşlar kış için arıyı sıkıştırmak gerekiyor. Arkadaşlar arılarınızı ilk öncelikle kontrol edin açlık durumunu. Çünkü arılar artık kış aylarında bir sıkıntı var. Yani kış daha gelmedi bizim buraya. Biz Akdeniz bölgesinde olduğumuz için Ege bölgesinde bizim buraya daha kış yok yani. 18-19 dereceden aşağı düşmüyor. Şu anda hala daha arılarımız kış uykusuna geçmediler. Salgımı geçmediler. Hala yavru faaliyet devam ediyor. Arılar hala tüketimdeler. Kovanın içerisinde azımsanmayacak balları vardı peteklerinde. Bayağı iyiydi bal durumları. Ama şu peteği yani arıların hala kışa geçmemesinden dolayı arının tüketimi hala devam ediyor. Şu peteği daraltma yaptım arkadaşlar daha önce ben. Şunu şöyle buraya arılar tüketsin diye koydum kenara. Çünkü kış ayında olduğumuz için güvelenme olmayacak peteklerde. Arı petek istediğinde ilk başta bu peteği veririz. Ondan sonra şimdi arkadaşlar şöyle arımızın durumu. Kışa giren bu dediğim o 3-4 çıta arılardan değil arkadaşlar. Bu daha önceki dolu ana kovanlarımızdı. Hatta şöyle şu bölgeye kadar kovan doluymuş. Önce de şöyle propolis de gelmiş. Şöyle şuraya kadar doluymuş. Dolu olduğu için petek sıkıştırıp bu arıdan bu arıyı kışa hazırlamışız, katmışız. Şu kullanmış olduğum kek arkadaşlar proteinli arı keki diye geçiyor. Muğla bölgesinde zaten bizim çok fazla böyle kek üreten arıcılık sektörü bayağı burada fazla olduğu için kek üretimi devam ediyor arkadaşlar. Ondan bu şeylerden alabilirsiniz yani Muğla bölgesinde. Hala daha tek tük yavru devam ediyor ve içerisinde şöyle göstereyim güneşe dönüp de şurada daha hala bakın kurtlar var içerisinde ve hala yavru atımı devam ediyor. Şöyle hala daha içerisinde sirkeler var. Havanın derecesi iyi. Normalde açmam kovan ama hani soğuk olmuş olsa açmam. Normalde Ocak'tayız yani arkadaşlar. Artık yani kışın artık tam ortası. Buralarda soğuk olur yine gündüz 7, 8, 10 derece oralarda olur ve akşamları daha soğuk geçerdi. Pek arıyı ellemezdim ama şu anda artık kontrol etmemiz gerekiyor. Arı çünkü balını, stoğunu bitirebilir. Bakın şurada daha bariz bir şekilde belli. Şöyle kapalı yavrular var ortada. Avuç ortası kadar, avuç ortası kadar ama işte arı hala faaliyetini sürdürüyor. Şurada bir yerde polen gördüm gibi arının ayağında. Onu da göstereyim arkadaşlar size.
Polen değilmiş arkadaşlar, anarıymış. Boyadığımız anarlarımız. Bu yılın anarısı. Kanalımda bu anarları nasıl yetiştirdiğim, bu yıl yani bu yıl demeyeyim artık, 2023 değil 2022'de, yani geçen yıl nasıl zorluklardan geçtik, nasıl emekler verdik arkadaşlar. Hepsi kanalımda mevcut. Bununla alakalı videolar kanalımda var. Yani bunları izleyebilirsiniz. Ya da kanalıma abone olup bundan sonra yükleyecek olduğum videolarda daha iyi bilgiye sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Kekimizi yine koyuyoruz. Arı bu köşedeki balonu arkadaşlar tüketecek. O oradaki koymuş olduğum peteğin üstünü temizleyecek. Baharında yine arıya geriye veririz onu. Problem değil. İşte yani arılarımızın uçuşu. Şu kovandan devam edelim arkadaşlar. Biraz kızıyorlar şu anda. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar hepinize. Kesinlikle arınızın stok durumunu kontrol edin bu yıl için. Kış bölgeleri için lafım yok. Çünkü kış bölgesinin düzenini bilmiyorum arkadaşlar. Yani ben baharı burada bizim kış çok az olduğu için bununla alakalı kışlatma videoları falan da aslında açıkçası çekmek istemiyorum. Çünkü neden, birçok arkadaşı yanlış yönlendirebilirim. O yüzden siz kendi bölgenizi usta arıcılarından veya bu işi yapan insanlarla daha iyi öğrenebilirsiniz bu işi. Çünkü oranın her iki bölgenin kendine has iklimi, yani sorunları, problemleri olabilir. Yani arıcılık konusunda tecrübeli abilerden, amcalardan veya arkadaşlardan daha iyi bilgi edinebilirsiniz. Bizim için ama Ege bölgesi olur. Yani kıyı kesimleri için olabilir. Tabi burada bizim uyguladığımız düzen kullanabilirsiniz. Onun için problem yok. Ona bir lafım sözüm yok yani. Akdeniz Ege bölgesi için. Bir İç Anadolu'yla olsun, bir Doğu Anadolu bölgesi veya Karadeniz bölgesiyle ne derece uyuşuyor ondan emin değilim. Bunu söylemek istedim size. Şimdi arkadaşlar çok lafı uzatmayayım. Arımız şöyle diğer arkaya kadar dolu zaten. Daha önceden bunların kontrolünü sağlamıştım ben. Şimdi şu öndeki peteği sadece arkadaşlar arısını silkip şöyle bakın arı üstünde az bir arı var. Arıyı buraya çekiyorum. Arı akşam olduğunda arkadaşlar buradaki arı burada kalmıyor. Buradan şu tarafa geçiyor. Buraya Toplanıyorlar, salkım falan oluyorlar. O yüzden böyle arınız arılı bölge bir tarafa şey yaparsın. Ama bir tane petek olabilir burada, hani balına yemesi açısından, ama 2-3 tane petek doldurursanız arı bunun peteğin hepsini bir algılıyor ve bu sefer hepsine yayılıyor arkadaşlar. Bu durumda arınız sönebilir, bitebilir. Buna dikkat etmenizi öneririm. Arımız yani arının arkadaşlar kekini mutlaka kontrol edin. Yani kek verin veya şurup verin, ne verin, bal verin, ne verirseniz verin ama yani arının kovanın üstünde yiyecek bir şeyler olsun ki bu zamanlarda arkadaşlar arı açlıktan ölmesin arılarımız. Yani bunu çok özellikle buna dikkat edin. Arılarımız her zaman olduğu gibi kışın olsa da yazın olsa arkadaşlar saldırmaya devam ediyor. Şimdi konuyu toplamamız gerekirse arılarınızı açlık, tokluk olayını kontrol edin. Birinci önceliğimiz. İkinci önceliğimiz şu anda arının çok aşırı yapacak bir uygulama yok arıda. Arıda sadece kovanların işte nemden, rütubetten uzak tutmanız gerekiyor kovanlarınızı. Ben bunların altına bir altlık bu yıl yaptıramadım bu kovanların. Diğer ana kovanlarımın altlarında var şu anda. Diğer yüklediğim videoda da o kovanlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Bunun altlarında altlık olmasa ne olur, olsa ne olur arkadaşlar. Bunun deney şeyini de fark ettim bu yıl. Bu kovanların içerisinde yağmur yağdığında arkadaşlar nem olayı çok fazla oluyor. Ama diğer kovanlar altından su almadığı için herhangi bir problem olmuyor. O yüzden size tavsiyem kovanlarınızın altını mutlaka yerden 15-20 santim veya yükseklik durumuna göre yarım metreye kadar yükseltebilirsiniz. Arkasını şöyle şu dağ tarafından geliyor havanın esintisi, rüzgar ve rüzgar için böyle ağaçlar burayı kapatmış durumda. Bu iyi bir şey. Ve şurada da güneş arkadaşlar şöyle buradan geçiyor karşı tarafta, şu dağın eteğinden geçtiği için bu arı güneş alıyor yani. Güneş alma konusunda aramızda herhangi bir problem yok. Bu da iyi bir şey. Köyün merkezine yaklaşık 1,5 kilometrelik bir bölgedeyim ve arının uçuşu 1,5 kilometre 2 kilometreye kadar aralığında uçuyor. Ama arımız biraz yoruluyor burada. Kovanlarınızı altından kaldırın, yüksek olsun. İkinci bir hususumuz ise kovanın şu anda havanın böyle ılıman, yani ılıman bölgelerde bunu ben doğu için bahsetmiyorum arkadaşlar. Doğu için çünkü doğunun şeyi farklı. Yani oranın hayat şartları, yaşantısı insanların nasıl için farklıysa arılar için de farklı. Ona kesinlikle bir lafım sözüm yok. Bu tarihlerde zaten muhtemelen arı açamıyorlardır orada. O yüzden onlar kendi artık baştan çarelerine bakacaklar. Oranın önde gelen kişilerini, bilen kişilerinden gerekli bilgileri alacaklar. Ben sahil ve Ege bölgesi için konuşuyorum. Buradaki Böyle havalar bizim buralarda çok fazla ılıman gidince arının mutlaka arkadaşlar stok durumunu kontrol edin ki arı açlıktan ölmesin. İçerisinde zaten böyle bütün arıların kafasını sokmuş sokmuş peteğin içine öldüğünü görürsünüz. Bunlar açlıktan ve bu bizim burayı için çok geçerli. O yüzden mutlaka arılarınızın üzerine kek koyun arkadaşlar. Arı böyle ılıman bölgelerde, güneşi gördüğünde, ılık havalar dışarıya çıktığında bol tüketim olacağından dolayısıyla arılar stoğunu bitirebilir ve aç kalıp ölebilirler. O yüzden arınızı olabildiğince üzerine kekini koyun. Ondan sonra ne bileyim şurup verecekseniz yani günlük sabahleyin verin ve akşama kadar bitirmesini sağlayın. Böyle zamanlarda hiçbir şey olmadığı için yağma tehlikesi çok fazla olur. Buna özellikle dikkat edin. Poşette verebiliyorsanız poşette verin arkadaşlar. Daha sonra bal varsa bal verebilirsiniz. Yani bunu da tabii biraz onu sulandırmak şeyiyle çok da fazla. Arının üstünde ne kadar bekler beklemez onu bilemiyorum. O uygulamayı yapmadım hiç. Sadece ben arının üzerine kek koyuyorum arkadaşlar ve kışı kekle çıkmaya çalışıyorum. Ki yıllardan beri de bu konuda başarılıyım yani. Allah'a çok şükür hiçbir sorun sıkıntı yaşamadım. Size de hani tavsiye ediyorum, kullanabilirsiniz ama tabii ki güzel kekler kullanmaya çalışın. Merdiven altı üretim. Böyle içerisine neydi belirsiz, ne katıldığını bilmediğiniz kekler kullanmayın. Buna dikkat edin. Bunun için hiçbir marka vermiyorum. Yani ben sen bunu çok inceliyor musun diye sorarsan hayır, ben de çok incelemiyorum. Fiyatı uygun gelen keklerden alıp kullanmaya çalışıyorum. Çünkü arı fazla olduğu için. Size önerim, hani siz tabii ki bu konuya dikkat edebilirsiniz. Şimdi yani arıya bakarak şu anda bunları anlatmaktansa böyle kenara çekilip arkadaşlar hem şöyle arıları çekip hem de sizinle sohbet etmek istedim. Diyeceğim o ki şimdi yani 2023'te neler yapmak istediğimden bahsedeyim sizlere. 2023'te arkadaşlar kovanlarımı stabil tutmaya çalışacağım. Yani 100 kovan aralığında tutmaya çalışacağım. Kovanlardan çok aşırı dolan olursa arı satmaya çalışacağım. Ve kovanlarımı çıkarabildiğim kadar kata çıkarıp ondan sonra çoğaltmaya çalışacağım. Planım bu şekilde ilerleyecek ve bununla alakalı da arıları hızlı geliştirmek, ondan sonra arıları sağlıklı kovanları elde etmek için elimizden geleni yapacağız. Allah'ım tabii bir hastalık veya bir kayıp vermediği sürece böyle devam edeceğiz. Yani planımız bu şekilde. Tabii Allah'ım ne derece bize yardımcı olur, ne derece ondan sonra tabii biz bu konuda nasibimiz ne, bunu hep beraber göreceğiz, bakacağız arkadaşlar. Elimden geldiğince siz de mesela takip eden değerli arkadaşlarıma ondan sonra sağ olun, geçen yıl için 2022 yılı için hani kanala abone oldunuz, videoları beğendiniz, yeri geldi olumlu olumsuz yorumlar yaptınız. Bunlar bizim kendimizi yanlışlarımızı da bilmemiz konusunda bize yardımcı oldu.
O yüzden arkadaşlar size şimdiden kocaman teşekkür ediyorum. Kanalın büyümesinde birçok daha kişiye ulaşmamızda yardımcı olduğunuz için. Bu 2023 yılının içinde dediğim gibi elimizden geldiğince kovanlarımızı hızlı geliştirme konusunda olsun, sağlıklı ilerleme konusunda olsun, varroa ile mücadele, ondan sonra hani nasıl sağlıklı bölmeler elde edersiniz, ana arılar elde edersiniz, bununla alakalı güzel içerikler üretmeye çalışacağım sizlere. Kendimi ifade edebilmişimdir umarım. Dediğim gibi burası ikinci aralığım benim arkadaşlar. Burayı sadece kışlık için şöyle bir 30 kovanım var burada, 30-35 kovan aralığında ve bu kovanlarla da artık kovanlar zaten yaklaşık bir 10 tanesini falan daha toplarım herhalde bunların sonra bahar başında, kış çıkışında. Ondan sonra bunlar da sağlam bir 20 tane kovan olmuş olur. Burada ana arı zapt etmiş oluyorum arkadaşlar. Bu analların hepsi taze dediğim gibi. O yüzden bunları bakma, bu arıları, ana arılara bakmamız lazım. Baharın bize bunlar çok büyük faydası olacak bu ana arılara. Teşekkür ediyorum arkadaşlar videomu izlediğiniz için. Uzun zaman olmuştu video yüklemeyeli. Muhtemelen YouTube'a ara verdiğim için, video yüklemediğim için bu videomda izleme konusunda düşecektir çok fazla. Ama sizin sayenizde, beğenileriniz, yorumlar sayesinde daha çok kişilere ulaşıp daha hızlı bir şekilde videomuzun diğer arı sevdalı arkadaşlara ulaşmasına ve onların da bilgilenmesine yardımcı olabilir. Şimdiden teşekkür ediyorum hepinize arkadaşlar. Allah'a emanet ediyorum. Tekrar yeni videolarda daha sık bir şekilde görüşmek üzere. Hep herkese iyi seneler diliyorum.